Haydi söyle.
Haydi söyle. Rüyalarda gö...
Gelen yok galiba.
Gelen yok. Yani benim gördüğüm yok.
Ben şuraya indim ya.
Ulan o arabayı ben de gözüme kestirmiştim. Çerez lan. My Little Pony.
Ulan tam zamanında getirdiler şunu. Loot yapamıyorum ya.
Yemekten loot yapamıyorum.
Şu an dondurmayı loot yapamamaya tercih ederim bu arada.
Sen söyle. Yemekten yiyemiyor.
Yemekten yiyemiyor.
Yani loot yiyor falan hani. Yumuldun yiyorsun. Hani yok mu?
Yemek yemekten yapamıyor desen anlarım da yemekten yiyemiyor nasıl bir kelime?
Hani loot'u yer gibi loot yapıyor yani Kerem abi.
Ha.
Anlamadım. Bana bunu açıklattırdın sana.
Bak. Kes lan. Yemin ediyorum var ya, yüz altmış mermim var. Yemin ediyorum sana
Bende de üç yüz yetmiş mermim var. Ne olacak şimdi? Heh.
tamam ama sen kırk tanesinde mermi değiştirmen lazım. Ben yüz altmışını da, ben yüz altmışını da sektiririm yemin ediyorum.
Yok elli tane.
X bulan var mı?
Burada bir altı x var.
Alırım.
Ben onu alayım abi, sen dört x alırsın.
Hala
Ne alaka? Ne alaka?
İşaret koydum.
Ne alaka?
senin altı yüz on dokuz bana doldu lan şimdi.
Ha, burada bir de dört x var.
Oğlum bu haritada bir şey var.
Ee,
O da bunun olduydu galiba. Ya da yok la, o Taygo'da mı olduydu?
bilmiyorum da bir dışarı çıktım girdim yani.
Daha onu hala atacağım ya. Şey yapamadım.
altı x burada.
Yani
Piyu.
Kerem abime dört x yeter.
Piyu. Lan bisikletim ver. Bisikletim ver. Kuş.
Aa, adam çağırdılar. Tam şurada.
Var mı yer?
Tekerine sıkarım bak.
Kaza mı yaptın?
Ha ya direğe çarptı. Arkadaş gökdelenin tepesinden bisikletle atlıyorum bir şey olmuyor. Elektrik direğine çarpıyorum canım gidiyor. Baksana olduğum yerden tırın boyu kadar sıçrayabiliyorum.
Bagaja el bombası attım.
Tamam. Ben alamadım o. Yerim yokmuş.
Adam mı lan o? Allah kahretmesin sen çalıymış. Çalı değil mi lan? Çalının arkasına saklamış bir adam yok orada. Çalı.
Şu adam mı ya? Eziliyor muydu bu?
<laughs> Çok güzel oldu.
<laughs>
Ulan var ya yine yapamadım ya. Şunu alacağım.
Ehliyeti nereden aldın sen? Arabalar var burada iki tane ama.
Dağdan sesler geliyor sanki. Adam var.
Ha, bu evde birileri var.
Baydım. Biri dışarıdan geliyor solda. Tam şu tarafta.
Nereden görüyorsun?
Soldan ateş ediyor.
Kerem var, kaldırıyor mu?
Kaldırayım.
Oo lütfettin paşam. Ben adamların arkasından yanaşmaya çalışıyorum.
Tamam, birini daha baydım.
Ha, biri bu tarafta.
Aa.
İkiniz de baygın mısınız?
Yok yok, Kerem abiyi tuttum.
Yok.
Tamam.
Bomba attılar.
Ben attım.
Adam evin, evin solundan çıktı.
Nerede?
Şu önümdeki evin solundaydı.
Ya Allah'ım ya.
Şu önümüzdeki taşta var birileri ama.
Bak önümüzde önümüzde iki tane, orada iki tane varil var ya, oradan bakıyor.
Evin içinde de biri var.
Biz burada sıkıştık. Allah Allah. <laughs> Ya.
Abi saklanın ya, gerekiyorsa yatın yere.
<laughs>
Dur ben şimdi sis açacağım buraya.
Düştü Talha.
Soldan açılıyor bir tane. Yeter lan.
Talha solda bir kişi daha var.
Var var biliyorum.
Allah Allah.
Aa vurdu beni.
Yapma be.
Düşe düşe bir hal oldum ya.
Arkaya doğru kaçalım.
Tamam, bu da gitti.
Tamam bana koş, bana koş, bana koş, bana koş.
Koşamıyorum koşamıyorum. Diğeri sıkıyor. Can basmam lazım.
Ben koşuyorum ama öldün zaten.
Kaskımı götürdü ya. Kafadan indirdi beni.
Lan sıkışma oraya.
Bizim sağındaki evdeler. Aha, o evde. Bak altta gördün mü?
Bunda.
Yapma bunu ya.
İki tane
Kerem abi bana gelsene koşa koşa. Koş ama koş, bırak silahı koş. X'e bas. Heh, kaldır.
C bastım. Heh, kalır. Kerem abi kolla onları. Abi adam sağda. Heh.
Tamam, çok güzel.
Heh sonunda.
Tamam. Hepsi öldü mü şimdi?
Aha.
Öldü öldü hepsi. Hemen biraz yakınınızda şey var. Çağırma yeri var.
Tamam, ben şimdi seni çağıracağım.
Hangi nerede?
Güvenlik anahtarı var.
Şu adamdan kask alayım da.
Hem hızlıca yetişebilir misiniz? Sanmam. otuz altı saniye var.
Neredesin?
Bak önünde araba var orada.
Allah.
Alabilirsen belki. on beş saniyede gidebilir.
Nerede araba? Şu. Yok yok, yetişemem. on beş saniye varsa. yirmi saniye.
Yani yirmi, yirmi saniye var da. Yok yetişemez.
Yok canım, mümkün değil.
Kask.
O zaman bir si- sigara içeyim geleyim. Bir gün, bir gün, bir sucuk.
Allah!
Eve galiba kendimi yapacak olurum.
Kaskım, kaskım yok ya. Şu evlere bir bakayım bir dakika, var mı kask? Arabayla gelen kim?
Benim ben.
Seviye bir buldum. Tamam ya.
Bu adamlardan kit çekeyim ya. Varsa.
Ha, burada bir tane kit var.
Adamlarda güvenlik anahtarı da varmış. Zafer, senin kitlerini artık şey yaptım, göz diktim.
Bir tane.
Zafer yok herhalde.
Aynen sigaraya gitti.
Buradan sonrasını katırlarla devam edelim.
Burada da kitler var Talha.
Tamam, aldım aldım. altı tane kitim var şu an. Bir tane de sıhhiyem varmış.
Ben alayım, üç taneymiş.
Ben alana doğru gidiyorum, haberiniz olsun.
Hı hı.
Kaç defa düştüm bu yere.
<laughs> Abi siz şey gibi oldunuz orada sırayla.
Sayamadım. Ya. Yedim sağ ol.
Önümüzde var birileri. Hadi Zafer, dokuz saniyen kaldı.
Ha, benzinliğin oradalar mı? Bir araba geliyor.
Sağdan araç geliyor. Ondan sonra alanla birlikte gideceğiz ya. Aha durdu önümüze.
Araba durdu.
Tek mi? Tek.
Evet. Çıkıyor muyuz?
Tamam, çok güzel güzel. Düştü mü o sadece? O zaman arkadaş kendini kaldırmak de olabilir. Ben yanaşıyorum o yüzden.
Adam nerede adamlar?
Bir tane var. Şurada.
Şurada var mı adam?
Bomba atayım mı Talha oraya? Dur.
Yok bir dakika, araç geliyor abi. Bir araç daha geliyor.
Dur, araba geliyor.
Araç.
Geldi yanıma.
Eğer arkasında ya şey yoksa bir
Çok güzel. Öl artık da. Buraya gelebilirsen Zafer, bak burada loot var.
saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye adam geliyor.
Sana doğru geliyorum. Senin, aa, evet adam yanında.
Adam yanımda hemen şuranın arkasında.
Şurada. Kaçıyor.
İçeri girmediler. Girerlerse vuracağım. Vurdum.
Öteki dışarıda.
Tamam, ben bayağı yaklaştım ona.
Burada mı hala?
Tamam öldü öldü.
Ha.
Tamam direkt öldü. Bunun arkadaşıymış.
Uf,
Ulan seviye üç kaskını paramparça etmişim adamın ya.
Bunda Groza ile M K var bak, almak istiyorsan gel al.
Alırım.
Ama hızlı ol, dokuz saniye var. Alana doğru gitmemiz lazım.
Geliyorum.
Önümüze de drop düşmüş. Haberiniz olsun.
mermi almam lazım.
Tamam şurada drop var.
Nerede o adam? Adam nerede?
Ağacın dibinde.
Hemen şurada.
Kerem abimin yok.
Aynen. O ağacın dibinde.
Heh.
Heh, tamam gördüm.
İşaretim gitti.
Al sana bomba.
Benim bombalarım ne ara bitmiş ya? Ben ne kadar bomba topladıydım. Lan şu almışlar mıdır bunu? Of, almamışlar. P doksan var, istiyor musun?
Yok yok yok, koş alana koş. Lan koş hadi.
Alan uzak.
İki silahıma da mermi doldurmadım. Doldurursam canım gidecek. Solumuzda arkamızda çatışma var.
Tamam, ben alandayım.
Evet.
En azından mermi doldurdum. Ay burası alan.
Burada kar doksan sekiz var.
Burası alan güzel.
Aynen. Kar doksan sekiz istiyorsan var bak orada.
Yok M K ile oynayacağım bu elle.
Tamam. Ben şuradan mermi çekeyim. Ulan o drop çok tatlı oldu ya. Evet, alandayız.
Alan burası iyi. Bence çok hareket etmeyelim.
Tamam benim sıkıntı yok. İçeceğiniz ne durumda?
Bende var. altı tane var bende. Ağrı kesici.
Bu içeride bir tane enerji var.
Yani full tutabilirsiniz içeceklerinizi.
Boş.
Evet.
Sağ taraftan da bakalım ya.
Tamam.
Birimiz de o taraftan baksın. Gelir melir birileri buradan.
Ben soldayım, sen sağa geç.
Tamam. Ama bunlar hep aşağıda sanki ya.
Adamı gördüm.
Tamam.
Tam şuradaydı. Şu arabanın arkasında şurada.
Tamam.
İdi.
Ben şimdi buralarda biri vardır diye korkuyorum.
Kimse bilgi vermeden ateş etmesin. Şeyiniz var mı?
Ne?
Ne?
Ee, yanak dayanağı.
Yanakta yan- yok maalesef, olsaydı verirdim.
Al benim At.
Bombaları alayım. Bomba çok lazım olacak.
Arkadan pus şey yapıyor olmasın Zafer.
Yok, hala bakıyor oraya.
Ben şu an bu taraftayım. Bomba bomba arıyorum.
Oradan elektrik geliyor zaten. Kimse yoktur.
Sağım şeyde tamam. Hepsi şu şeylerin oralarda ya. Şunların oralarda. Bak hemen yanımızda.
Tamam.
Çok yakın.
Şu alan bir kapansın. Tamam, alan bizde.
Çok güzel yine alandayız.
Abi önemli olan alan savunması.
Ayak sesi var.
Tamam. Çok sık hareket etmeyin. Güvenli bir yerde kal. Kontrole basarak hareket et mümkünse.
Bunlar duvarın arkasında kalacak ya.
Ben
Alanı bir oraya verirse geçemeyeceğiz ama. Geçecek hiç yer yok.
bence şu an hızlı hareket etmemeliyiz.
Yok tamam. Ben durum değerlendirmesi yapıyorum şu an.
Öyle bir durumda önden koşacak elemanlarımız var. Oo, O iki öyle kullanıyor. O iki kullanıyor. Arkamız temiz, en azından onu biliyoruz.
Ya bu taraftan artık gelen olmaz.
Ama şuralardan gelen olur mu diye şüpheleniyorum ben. O yüzden
Bombanız var mı? Alan bombası falan.
bende iki tane el bombası var.
Bende yok.
Bende de iki el bombası var da.
Bende de iki el bombası var.
İyi, bombalarla halletmeye uğraşıyorsun.
İyi, bunlar kendilerini eritiyorlar zaten.
Artık
M K falan takır takır sıkıyordu.
Kapanıyor.
Oraya bir bomba sallayasım var çok pis ya. Tamam, burası alan kapanıyor. Size doğru yaklaştı.
Bana doğru yanaşın. Yok.
alandayız yine. <laughs>
Daha kapanmadı.
Dur, daha kapanmadı.
Ya şeyin orada. Şunun köşesinde.
Aynen gördüm.
Yedi biraz benden.
Oraya bir bomba sallayacağım. Hadi LeBron. Hop, o sis attı lan. Manyak mısın? Bomba da attı.
Ben ben buradaki eve sızma yaptım. Haberiniz olsun.
Tamam. Ben de geliyorum. Tamam. Ev alanda. Ama evin içi çok bombalık.
Alanda da burada da bir kapı var.
Şu kapıyı açayım mı?
Aç bakayım. Ya da dur dur
Aa,
Ben açayım mı?
bekle bekle bekle. Bak bomba atarlarsa hemen bu odaya koşuyoruz. Kerem abi bırak öyle öyle koşmayı bırak.
Geliyor, ayak sesi var. Ayak sesi var.
şş. O ayak sesi var. Kerem abi şimdi kaçmıyoruz oraya abi.
Ben bu kapıyı tuttum.
Bak üç kişiler, dört kişiyiz. Haberiniz olsun. Mutlaka evin içine girmek zorunda.
Bir dakika.
Şimdi planı anlatıyorum.
İçeceklerinizi full tutun.
<clears throat> Olaylar karıştığında Kerem abi bir kapıyı açıyoruz, önden yardırıyorsun.
Evet. Bunlar ayrı takım sanki ya.
Dur bakalım. Bak bu arkamızdaki bir tek şu camdan içeri bomba atabilirler.
O da ya Kerem abime doğru şu an ya da bana doğru gelecek.
Onu da onu da atarken görürüz zaten adamları.
<laughs> Oyuna gelelim.
Önüme çok
Bu da beklemeye gerek var mı? <laughs>
Dur bakalım yeni alan kapansın.
Bombalarınızı da hazırda tutun bak.
Ben attım ikisini de.
kapanıyor.
Sağa doğru geçtiler. Geldi.
Biri burada görüyorum ben.
Ha vurdular. İki kişi kaldı. İçeri girmek zorundalar. Gizem gel bana doğru. Gizem bana doğru gel. Enerjilerinizi fullleyin. Tamam. Çık. Aç kapıyı çık. Aç kapıyı çık.
Çık.
Çık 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 çık. Çıkın. Ha?
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
Ne bileyim, önüme fırladım bir anda. Hain pusu.